La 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 la.
Nereye geldin sen Lina?
Ne?
Nereye geldin?
Baka.
Parka mı geldin?
Evet.
Çok eğlenecek misin parkta?
Ne dese? Başım ağrıyor.
<laughs> Başın mı ağrıyor? Evet, işte parka geldik anneciğim. Hadi geç bakalım.
Bu alak isteğimi.
Ha?
Bu alak isteğimi.
Evet.
İşimi gönderdim. Ben de mi arkadaşım? <laughs> Arkadaşım.
<laughs> Tamam, arkadaşın gelecek, sen çık oynamaya başla.
Ay, merhaba arkadaşım. Önce ben, önce ben, önce ben.
Tamam, dikkat et Lina.
Oynasam oturuyorsam burada. Anne çok eğlenceli.
Tabii ki çok eğlenceli.
Arkadaşım. Arkadaşım. Gelsene buraya. Ben çok eğleniyorum.
Oo.
Gelsene. Diyor masa.
Tamam, gelecek arkadaşın. Sen güzel güzel otur.
Anne bitti.
İnecek misin?
Şimdi.
İn bakalım. Sen anneyle konuş bakalım. Hadi anneye bir şeyler anlat bakalım.
Anne.
Efendim.
Ben biz güzel parka geldik.
Evet, parka geldik.
Anne benim annemi çok güzel kaldı.
Ama neden canın sıkılıyor? Parka geldik işte.
Dur, dur.
İnecek misin?
Dur, dursana bu.
Tamam, in hadi. Dikkat et.
Dur, dur. Ne gelsene bak.
Yakalıyorum, az kaldı, geleceğim. İşte geldim. Yakaladım ama sen kaçamadın ki.
Anne.
Nasıl gidiyor bak ya, bak ya nasıl gidiyor.
Merhaba anneciğim.
Hadi getir bakalım. Lina, Lina, Lina Nilo'yu getirsene.
Ama ben düşer. Bir, iki, üç.
Önce Niloya.
Oy, duyuyor.
Au, düştü.
Duyuyor bu annem.
Kaymadı ki, kayamadı.
Oh, düştü.
Hoppa. Oh no! Al yerden al, al. Üzülmesin, ağlamasın.
Ben de düştüm.
Hadi al onu yerden.
Oy, ne bileyim ya.
Al anneciğim yerden.
Bakayım bana gelmiş mi?
Aa, bacağı kanamış mı yoksa?
Bakayım anne, bakayım.
Bakalım, bakalım, gel bakalım.
Bakayım. Oo, nereden vermemiş?
Ne oldu, bacağı mı kanadı?
Bak.
Bakalım. Aa.
Abisi diyor.
Gel şimdi bu tarafta oyna, gel burada oyna.
Anne, ben duyuyorum.
Efendim.
Arkadaşım nereden öyle?
O gitti anneciğim.
Nerede, nerede bu ki?
Bak gidiyor. Bay bay yap. Bay bay yap arkadaş.
Ne haber arkadaşım?
<laughs>
Anne, biraz buradan dersi anlayacağım.
Tamam hadi Nilo'ya koy. Biraz Nilo'ya salla o zaman. Dikkat et. Dur ben bunu tut tutayım şöyle. Koy bakalım Nilo'ya'yı.
Anne.
Koy Nilo'ya'yı. Tamam. Hadi hadi salla bakalım.
Bye bye.
Ama yavaş salla, Niloya düşmesin, tamam mı? Canı acır sonra.
Niloya mutlu oldun mu? Bak Lina seni parka getirdi ve salıncakta sallıyor.
Tutarından. Bir, iki, üç.
Yavaş salla yavaş. Niloya düşerse çok ağlar, dikkat et, tamam mı?
Ağlama ağlama. De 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 hoppala. Du du. Ay bak bebek gidiyor. Görüşürüz arkadaşım.
Gitti mi arkadaşın?
Anne gitti mi?
Tamam sen gel, sen gidemezsin.
Gitti mi anne?
Evet gitti. Hadi. Aa Niloya.
Bu da gelecek mi anne?
Bak Niloya ne diyor, duydun mu?
Efendim diyor.
Anne Lina beni düşürecek. Çok hızlı sallıyor beni. Aa korkma kızım, düşürmez.
Üç.
Lina yavaş salla bak.
Bir, iki. Ay.
Niloya korkuyormuş, yavaş sal. Aa ama sürekli yere atıyorsun Niloya'yı. Bak ağlayacak şimdi. Oy oy oy. Gel gel gel.
Anne ben ararım.
Aa, bakalım ayağına falan bakalım, bir şey oldu mu?
Anne ben ararım bakayım.
Hem atıyorsun hem kıyamıyorsun.
Oo acıyor.
Bakayım anneciğim, bir getir bana.
Geçti anne.
Öptün mü? Öpünce geçti mi? Tamam, bir daha yere atma, olur mu?
Evet şimdi bunda. Bundan.
Ondan düşer ama bebekler ona.
Anne bu ben bunu durdurayım.
Tamam ama çok yavaş salla. Bebekler onda sallanamaz, tamam mı? Düşebilir.
Bir, iki, üç.
Niloya. Niloya hadi bize şarkı söyle bakalım.
Anne şayaya, baba şayaya, kutu yu yu yu, ha ha ha.
<laughs> Niloya söyleyecekti ama olsun bakalım.
Nereye? Boş boş boş. Ben de bunu da bu yüzden ben ben anne ben de dedim.
Tamam sen onda sallan, Niloya bunda sallansın. Efendim?
Ama ben güzel bak.
Hayır, buradaki park daha güzel.
Ben de bu yüzden.
Lina bir bak bana. Lina hayır hayır oraya gitme, düşersin, gel.
Ben dedim hayır.
Nereye gidiyorsun?
Ben güzel sana ne?
Nereye gidiyorsun anneciğim?
Bu, bu bak ha.
Hayır oraya gidemeyiz.
Tamam anne.
Aferin gel.
Anne ben burada.
Aa bak Niloya bak.
Ne?
Lina beni sallasın diyor Niloya.
Tamam.
Hadi salla bakalım.
Anne ben burada sallanacağım.
Heh, tamam işte süpersin.
Hemen vardı.
Lina sen bunda sallan, Niloya da bunda sallansın, olur mu?
Hmm, buldum.
Ne buldun acaba?
Biraz.
Bunu,
Bak, tatlı bak.
bunda mı oynayacaksın?
Anne buraya.
O zaman Nilo'yu oraya koyalım, olur mu?
Olur.
Al bakalım. Gel Nilo'yu alalım buradan. Niloya gel bakalım kızım.
Anne ben alacaktım ama.
Tamam ben sana getiriyorum zaten anneciğim, bak. Ah.
Dedirtim anne.
Rica ederim, al bakalım.
Bunlar bu düşerse buradan.
Güzel koy oraya, düşmez. Yavaş yavaş oynarsan düşmez anneciğim.
Zaten ben düşüyor. Düşüyor.
Yavaş yavaş, tamam mı? Bir daha yap bakalım. Bak düşmüyor. Aa, Niloya gülüyor bak. Niloya'nın gülme sesini duydun mu?
Araba bitiyor.
Ne kadar mutlu Niloya şu an.
Bitti.
Ama biraz daha oynamak istiyor sanki.
Aa tamam anne.
Aa, dikkat et. Hoş. Acıdı mı?
Hadi anne.
Ya, Lina.
Oy. Anne.
Ne oldu oy kuzum?
Anne.
Tamam tamam. Oo, Niloya bekle, biz şimdi geleceğiz, tamam mı? Bekle. Ben şimdi birazcık Lina'yı teselli edeyim, hemen geliyoruz.
Bitti anne.
<laughs> Bitti anneciğim. Dikkat et, başın acımasın, tamam mı?
Ama gidiyor.
Anne, Lina'nın başı mı acıdı? Ben çok üzüldüm. Biraz bakmak istiyorum Lina'ya. Gel anneciğim. Lina, Niloya sana bakmak istiyormuş. Niloya öp hadi Lina'yı. Öp kızım. Başını mı öpsün? <laughs>
Abi işte hadi dedemi uçuyor.
Geçti mi? Tamam. Hadi koy bakalım Niloya'yı.
Uçuyor.
Nereye uçacak?
Oo! Ben uçuyorum. Anne bu burada dikti mi?
Tamam hadi gel bakalım. İkiniz de oraya çıkın.
Anne bunu anne anne. Bu benim bebeğim.
Hadi Niloya ile beraber kayın bakalım.
Bu benim uçağım.
Evet, o senin oyuncağın. Dikkatli oyna, düşmesin.
Burada, burada düşer anne.
Hayır hayır, burası daha güzel. Yeşil kaydıraktan kay bence. Buradan düşmez. O pembe çok böyle dönüyor ya. Aşağı düşüyor Niloya. Buradan gel.
Tamam anne. Anne ben dedem.
Hayır, yeşil kaydırak. Bak bu çok büyük ama.
Dur anne.
Gelsene. Ama Lina baksana, yeşil kaydırak ne kadar büyük anneciğim.
Dur anne. Anne bir dur ben bunu. Evet anne yapacağım
Teşekkür ederim. Gel bakalım.
yapacağım dedim anne. Bu bu.
Tamam, birazdan da ondan kayalım. Şimdi bu yeşilden kayalım.
Ama anne bu dönüyor dönüyor.
Hadi gel bakalım anneciğim.
Aa, bir, iki, üç.
İki. Hoppa. Hoppa Niloya.
Sizi nereden?
Sıra sende.
Oh, oha.
Hadi gel bakalım. İki, üç, hop. Oo, of, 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 of. Çok şükür bir şeyimiz yok anneciğim.
Aa iğne. İğne bana bakacağım.
Ne o? Aa, Niloya iğne mi yapıyorsun?
İğne. Evet.
Neden peki?
Bu dişi dürüttü.
Aa, acır ama Niloya'nın bacağı. Yapma bence.
O işte acıdı. Oh, oh.
Acımasın bence Niloya'nın bacağı.
Ben de bir şey yani ben de.
Evet, acımasın anneciğim.
Ama at at. Ben bunu atayım da. Ay bir de iğne. Attım ben bunu.
Yerdeki şeyleri elleme anneciğim. Sen al Niloya'yı yerden. Bak Niloya yerde kaldı. Çok üzülüyor ama yerde kalınca.
Ay ben de ölüyorum.
Tamam, üzülüyorsan yere koyma.
Anne ben
Hadi ara biraz arabaya koy Niloya'yı. Arabada sürelim, olur mu?
onu ben de. Hayır ben bunu vereceğim.
Ben buradayım, tutarım seni. Gel gel gel.
Anne anne. Çok güzel, çok eğlendim.
Lina korkma. Bir şey, korkacak bir şey yok, gel.
Dur dur gidiyoruz.
İşte geldik.
İşte geldik. Neyle oynayacaksın?
Bunu, bunu. Bunu, biraz, biraz bakayım oradan. Biraz bunu bakayım. Bu gerçekten bir şey olmamış. Anne ama burada. Anne baba burada şurada.
Bunlar büyükler için, çocuklar için değil ki ama. Bebekler oynayamaz bunlarla.
Anne ben bunu gördüm. Anne ben bunu oturacağım.
Lina dikkat et, o dö- dönüyor anneciğim, düşersin. Lina.
O ben bu da ben belki dayanmayacağım.
Neden?
Aa! Ben buraya binmek çok istiyorum anne.
Düşersin. Hayır, o, o bak o dönüyor orası anneciğim, dikkat et.
Anne, ben benim binmiyor musun?
Ama arabanı alacak. Aa, arabanı alacaklarmış. Hadi koş arabana koş. Niloya da içinde. Niloya ağlar. Sonra ne yaparız anneciğim?
Anne ağlıyor.
Niloya tamam ağlama. Lina seni gezdirecek. Hadi gezdir anneciğim, sür Niloya'yı.
Tamam anne.
Otur anneciğim.
Oturdum.
Aferin sana. Hadi sür bakalım.
Ağlama. Gidiyoruz. Biz evimize geldik. Bak burası çok güzel. Burayı da oynamak ister misin? Ay burayı da oynamak ister.
Hayır hayır, oradan düşer Niloya. Bu tarafa gel.
Anne ben bunu duyacağım.
Gel böyle. Efendim?
Olur mu? Otursun şuraya.
Tamam tut ama düşmesin, tamam mı?
Tamam. Otursun.
Dikkatli koy. Dikkatli koy.
Hayır. Altı kırtasiye mi gidecek bir yere gidiyor.
Dikkat et düşmesin Niloya. Aa, eyvah.
Oh, Ben öyle dedim anne.
Eyvah düştü, yine düştü Niloya.
Ben daha sana anne.
Oo, çok acıdı mı? Lina seni yine mi düşürdük kızım?
Bir şey diyeceğim. Bir şey alayım.
Nereye götüreceksin Nilo'yu? Ne yapıyorsun? Hayır. Oh, no. Efendim? Üstü mü pis? Tamam ben üstünü değişirim sen. Dikkatli gel. Lina burası çok tehlikeli anneciğim, dikkat et. Dikkat et Lina. Aa bak, bana çiçek verir misin oradan bir tane?
Olur mu?
Evet.
Aa,
Bir tane. Başka koparma ama, tamam mı?
ama bana yok.
Teşekkür ederim anneciğim.
Bana yok mu bana?
Bak bunu alabilirsin. Al bunu. Tamam.
Bana açacağım.
Hayır düşersin. Gel burada oturalım biraz, burada muhabbet edelim, olur mu?
Onlar olmaz.
Neden ya? Olur bence. Çok güzel burası.
Bir, iki, üç, attım.
Hani karınca mı var? Aa, nerede karınca Lina? Nerede karınca anneciğim? Yok ki burada karınca. Anneyi mi kandırdın?
Minişi minişi yok.
Meyve suyu mu alalım?
Evet.
Tamam. Başka ne alacaksın marketten?
Abu.
Hayır, yola çıkmıyorsun. Hayır, kaldırımdan geliyorsun anneciğim. Yola çıkmak yok. Kaldırıma. Lina'cığım. Lina yola.
Nereye baktık anne?
Kaldırımdan yürüyeceksin. Bak bana.
Nereye baktık?
Sen ne alacaksın marketten?
Abu minişi yok.
Meyve suyu. Başka ne? Meyve suyu söylemiştin zaten.
Ben, ben, ben üzüldüm.
Abur cubur mu? Abur cubur.
Ben çok üzüldüm.
Neye? Üzüldün? İnebilecek misin? Tut elimi.
Bir, iki, üç.
Üç. Hop. Dikkat et.
Anne, anne. Bu yüzü çok tehlikeli.
Lina hadi.
Anne ben seni ben
Parka gittik. Parktan da geldik. Çok da yorulduk değil mi? Yoruldun mu çok? Ha?
de yemek yiyorum.
Tamam. Yemeğini ye güzel. Yemek dedim meyve suyuyla kraker mi anneciğim? Onları bitir. Üzerimizi değişelim. Sonra biraz uyuyalım, olur mu?
Olmaz.
Aferin sana. Baksana Niloya, ah Niloya. Neler çektim be kızım. Parklara gittim. Parklarda yerlere düştün. Ah ah Niloya.
Ben de düşmüştüm burada.
Evet, sen de düştün. Sen benim elimi tutmadığın için düştün. Niloya, Niloya'yı sen yere düşürdün. Bir dahakine düşürme, tamam mı? Yoksa Niloya bizimle parka gelmez, değil mi anneciğim? Ve bu senin en yakın arkadaşın değil miydi?
Vallahi bebek benim arkadaşım.
Bebek mi senin arkadaşın? Tamam. Bir daha yerlere düşürmeyelim, olur mu? Baksana ayıcıklar. Aa, seni özlemişler galiba. Böyle mahzun mahzun bakıyorlar Lina. Baksana anneciğim. Hı hı. Sen şimdi biraz uyursun. <laughs> Yapma öyle.
Bak benim de bana bakıyor.
Tamam. Sen şimdi biraz uyursun, uykunu alırsın. Ondan sonra yine oyuncaklarınla oynarız, olur mu? Tamam mı anneciğim?
Hı hı.
İyi o zaman. Güzel uykuların olsun. Uyu dinlen. Tamam mı? Hadi arkadaşlarımıza da bay bay yap.
Görüşürüz.
Sen de dikkatli ol Lina. Hadi görüşürüz bakalım.
Bye.